Merhaba arkadaşlar, ben Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisi Ahmet Kocatepe. Bu videoda sizlere Hamming Distance'den bahsedeceğim. Onlardan önce nelerden bahsedeceğiz bir bakalım. String metrik yani dize metriği nedir? Hamming Distance yani Hamming mesafesi nedir? Nasıl hesaplanır? Örnekler ve C# konsol uygulamasında bir kod yazıp bitireceğiz. String metrik yani dize metriği nedir? String metrik kısaca her bir metriğin kendine göre belirli bir olasılık hesabıyla iki string değer arasındaki benzerlik oranını çıkarmaktır. Hamming Distance de string metrik konularından birisidir. Hamming Distance yani Hamming mesafesi nedir? Hamming mesafesi bilgisayar biliminde aynı uzunluktaki iki dize, iki string arasında birbirine dönüşmesi için gerekli olan yer değiştirme sayısını verir. Yani bir dizenin diğer dizeden ne kadar farklı olduğunu gösterir. Veriler yani girilen string değerleri bilgisayar ağları üzerinden iletildiğinde hata algılama veya hata düzeltme olarak kullanılır. Aynı zamanda kodlama teorisinde eşit uzunluktaki veri kelimelerini karşılaştırmak için kullanılabilir. Peki Hamming mesafesi nasıl hesaplanır? İki dize yani iki string arasındaki Hamming mesafesini hesaplayabilmek için XOR işlemini uygulamamız gerekir. Yani kısaca bir dize ile diğer dize arasında ne kadar fark olduğunu bulmamız yeterli olacaktır. Örnek verecek olursak düğün kelimesiyle düşün kelimesi. Düğün kelimesinden farklı olarak düşün kelimesinde üçüncü harfinde yumuşak G harfi yerine Ş olduğu için Hamming mesafemiz 1. Zımpara ve zampara kelimeleri. Zımpara kelimesinden farklı olarak zampara kelimesinde ikinci harfinde I harfi yerine A harfi bulunduğu için Hamming mesafemiz 1. Kalay ve kolay kelimeleri. Kalay kelimesinde ikinci harfimiz A olmasına rağmen kolay kelimesinde ikinci harfimiz O olduğu için Hamming mesafemiz 1. Domates ve patates. Domates kelimesinden farklı olarak patates kelimesinde ilk 3 harfi farklı olduğu için Hamming mesafemiz 3. Döngü ve döner. Döngü kelimesinden farklı olarak döner kelimesinde son iki harfi E ve R harfleri farklı olduğu için Hamming mesafemiz 2. Kodumuza geçelim. Buradan konsol uygulaması .NET Framework. Evet. Şuraya bir main'den önce static integer adında bir Hamming mesafesi adında bir değişken alalım. Hamming distance ve iki tane string değerimiz olacak. String str1 ve string str2 olsun.
Daha sonra integer i alalım. Integer i'yi alalım ve sıfıra eşitleyelim. Bir de count alalım. Bunu da sıfıra eşitleyelim. Daha sonra bir while döngüsü alalım. While döngüsünün içine i küçükse neden string 1'in uzunluğundan küçük olduğu zaman bu while döngüsü çalışsın. Bu while döngüsünün içine de bir tane if döngüsü alalım. If onun içine de str1 i'si eşit değilse str2'nin i'sine if döngümüz çalışsın. Eğer ki str1 eşit değil str2 ise count'u arttırsın, i'yi de arttırsın. Daha sonra return count'u return ettirsin. Main'in üstü bu kadar. Main kısmına gelecek olursak iki kelimeyi kullanıcının girmesi lazım. Console nokta write line yazalım ve birinci kelime girin yazalım. Birinci kelime girin. Daha sonra kullanıcının girmesini isteyeceğimiz için string str1 eşittir. Kullanıcı gireceği için console nokta readline yazıyoruz. İki string değerimiz olduğu için ikinci değerimize de aynı şeyleri yazacağız. Console nokta write line, buna da ikinci kelime girin yazalım. Daha sonra string str2 eşittir console nokta readline. Evet, bu girilen string değerlerinin uzunluğu birbirine eşit değilse yeniden buraya gelip birinci kelime girin demesi lazım. Onun için bir if döngüsü açalım. If eğer ki str1 nokta length eşit değilse str2 nokta length'ine, yani string 1'in uzunluğu string 2'nin uzunluğu eşit değilse ne yapsın? Kelimeler aynı uzunlukta değil yazısı çıksın. Console nokta write line kelimeler aynı uzunlukta değil. Böyle yazsın ve buraya başa döneceğimiz için şuraya bir başlangıç adında bir başlık bırakmamız lazım.
Ve buraya da go to başlangıç yazmamız lazım. Evet, daha sonra Hamming distance'imizi ve string 1 ve string 2 değerlerini tabii ki yazdırmamız lazım. Console nokta write line Hamming distance ve str1 virgül str2 diyelim. Daha sonra da penceremizin açık kalması için console nokta read key, console nokta read key. Bu kadar. Şuraya parantez açmamız lazım tabi. Kodumuzu bir çalıştıralım. Mesela zımpara ve zampara kelimelerini deneyelim. Zımpara kelimesinden farklı olarak zampara kelimesinde ikinci harf A olduğu için Hamming mesafemiz 1 olarak çıktı. Daha sonra domates ve patatesi deneyelim. Domates ve patates. Domates kelimesinden farklı olarak patates kelimesinde ilk 3 harf farklı olduğu için Hamming mesafemiz 3 olarak çıktı. Aynı uzunlukta olmayan kelimeleri deneyelim. Mesela kapı ve dolap deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi kelimeler aynı uzunlukta değil dedi ve birinci kelime girin dedi. Yani yeni kelime girin dedi. Kodumuz çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.